Enerjisa, Türkiye'nin enerjisi. Hyundai Yeni Kona'nın sunduğu Aslı Şafak'la İşin Aslı devam ediyor.
Sarılsam mı, öpsem ne yapayım? Düşmanıma yakın mı olayım ben, ne yapayım? Öpersem gider mi? Yıkılır mı? Aman bilmiyorum ya, gitmez mi? Gitmez diyor Ceyhun. O zaman ne yapayım? Şarkı söyleyerek de gönderemedik. Baktık böyle gönderemedik. Bir de Irmak mı gelse, bir de onunla mı denesem? Belki hani görünce böyle güzel kızlar, ama güzel kızlar da geldi olmadı. Irmak!
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Başla istersen, bilmiyorum içinden ne geçiyor.
Hemen mi?
Canın nasıl isterse. Yani içinden bir şey geçiyor.
Tamam. Ben kontrol edeyim mi bunu?
Sen bir baksana, evet evet, nasıl?
Ha, tamam. İstediğim kadar sert vurabiliyor muyum?
Nedir durumlar?
Sert vuruşa hazırlanan rakibi karşısında korkan bir iki bin yirmi görüyoruz.
Daha önce bunları giymiş miydin?
Giydim. Bir kere aldım. E, spor yapacağım diye asla yapmadım.
Ha?
Böyle evde bekliyor. <laughs> Aynen, eldivenlerim evde bekliyor.
Aa. Peki nasıl vurman gerektiğini biliyor musun?
Biliyorum şu ayağı böyle yapacakmışız falan.
Ha?
Spor hocam ama sonra şey dedi yani senden e, yok yok olmaz dedi.
Olmaz mı dedi. Acaba bir Çağdaş Hoca'ya da sorsak mı Ceyhun? Olur mu olmaz mı? Yani bir Çağdaş Hoca karar versin. Olur mu? Belki de olacak Irmak'tan. <laughs> Nereden biliyoruz? Peki insan dövmüşlüğün var mı?
Yok, hiç denemedim onu.
Sen böyle naif misin? Tatlış mısın? Barıştan yana tatlı kız mısın?
Evet, birazcık öyleyim galiba.
Ya böyle tersin pis değil midir? Böyle saç baş yolmuşluğun var mı?
Evet öyle. Biraz tersim pis.
Saç baş yoldun?
Yok, yolmadım.
Ha.
Onu denemedim.
Merak ettim kimin saçını başını yoldun acaba diye.
<laughs> Yok, yolmadım.
Ya mesela bana deselerdi ki bu boks olmayacak. Bu arada bu Şafak Hoca'nın fikriydi. Bu boks olmayacak, saç baş yolma olacak. Ben nasıl dalardım mesela sana falan yani böyle iki ama elinde boks eldiveniyle aslında hiçbir şey.
<laughs> Olduğu için yapamıyorum.
Hocam Irmak'tan o, konu başlığımız şu, Irmak'tan olur mu?
Şuradan geçeyim ben.
Bilseydim odada <laughs> çalışırdık.
Irmak'tan olur mu? Konu başlığı bu.
Evet, içeride beraberdik, hiç konuşamadık.
Evet.
Evet.
Şimdi benim bildiğim bu ayak öne geliyor.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Sonra bunu buradan böyle getiriyoruz.
Güzel.
Bir de şuradan şunu biliyorum.
Tamam. O da var.
Başka bir şey yok.
Buradan bu mu? Buradan bu
Şu önemli.
Bu da
da mı var?
O da var.
Hiç bana bunları öğretmediniz hocam. Evet.
yanlış mı yaptım? <laughs>
Yok, o kadar büyük değil ama şöyle yapalım. Çene seviyesini alalım. Dizlerimizi hafif kıralım. Bacakları biraz daha açalım. Arka ayağı hafif kaldıralım topuğunu.
Evet.
Evet, hafif sallanalım biraz.
Tamam.
Şimdi bu el kafa da içeride biraz.
Bu mu?
Kafa içeride. Hı.
Tamam.
Çene burada. Evet.
Allah, kavga geldi.
Evet, tamam. Bu elini hiç bozmadan uzatıyorsun. Uzatırken buraya gelince çeviriyorsun.
Tamam, deneyeyim mi şimdi?
Buraya alayım. Sağa değil, sola alayım.
Tamam.
Çok güzel. Bir daha.
Ben burayla çıktım.
Hafif sallanalım, sıkmayalım bacakları.
Tamam.
Bir daha. Sola alayım. Sağa alayım. İkisi birden.
Bak.
Sol sağ.
Bayağı <laughs> öğren.
Bu değil. Sol sağ alalım. Bir daha sol sağ.
Tamam.
Bum bum. Çok güzel. Hızlı yapalım. Bum bum. Şimdi burayı istiyoruz.
Tamam. Sol sağ yapıyorum.
Sol sağ.
Tamam.
Bum. Biraz daha yaklaş.
Irmak kendi kadar narin vuruşlarını sallamaya başladı azili rakibine.
İyi mi?
Öfkeli olmalı biraz. Daha sert.
Öfkeli mi olayım da?
Daha sert tabii. Sana geliyor.
Allah elle.
<laughs>
Bir de bunun içine bir şeyler bağlamış.
Olur mu? Yani şey, özetle olur mu?
Olur. Olur.
Aa.
Bu işte şu çok önemli.
Olur mu?
Yani sürekli tekrar kas hafızasına geçirmek ama en önemlisi kafayı o yönde çalıştırmak gerekiyor.
Evet, boks zor.
Ha. Peki, çok teşekkür ederim.
Ben kaçar.
Teşekkür ederim.
Olurmuş. Bak olurmuş yani, o kadar da umutsuzluğa kap- Ha, öyle mi?
Evet. Hocam yalan söylemiş.
Aa, olmaz mı? Ay, hoca, hocası olmaz demiş.
<laughs> Senden olmaz.
Kabul etmiyorum.
Aa, vallahi burada işin ehli var yani. O evettir.
Evet.
Peki bu yıl nasıl geçti? En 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 seni kı- Hadi bak, öğrendiğin haliyle bir tane çaksan neye çakarsın?
Evet, sol sağ yapacağım. Şimdi iptal olan konserlerim için bir tane vurayım.
Tamam.
Tamam mı?
Bugüne kadar bu ring böyle kibar sağ sol direkt görmedi, görmeyecek.
Ay senin zarafetini yerim. Başka ne için vurursun?
Başka, tabii sağlık çalışanları da bu dönemde çok emek verdi ve zorlandı. Onlar için de bir tane yapıştırıvereyim.
Onlar adına evet.
Yapıştır bakalım Irmak.
Onlar adına. Başka annemi babamı çok sık göremedim tabii ki bu dönemde. Bir tane onlar için vereyim.
Peki nasıl geçti iki bin yirmi senin için?
Galiba bu kadar.
Yani konserler iptal oldu. Tamam, anne babanı çok sık göremedin. Otur istersen. Ama genel itibariyle bakıldığında ne öğrendin?
Yani iki bin yirmi aslında hayatta hep, e, tek olduğumu gördüğüm bir yıl oldu benim.
Hmm.
Evet. E, gerçekten zor durumdaysanız, e, psikolojiniz iyi değilse, yorgun ve kırgınsanız, e, size sadece siz iyi gelebiliyorsunuz. E, o yüzden zor bir dönem oldu benim için aslında.
Yani içeriden beslenmek önemliymiş değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Maneviyat gerçekten çok önemliymiş.
Yani enerjiyi içeriden alabilmek, hayatı, yaşam enerjisini değil mi?
Doğru. Kesinlikle öyle.
Alabilmek önemli. Peki iki bin yirmi birden beklentin ne? Tamam, iptal edilen konserlerin hepsi yerine gelsin. Ee, anneni babanı daha çok gör, arkadaşlarını daha çok gör ama bunun dışında yeni bir sen olunca ne değişti sende? Yani neyi değiştirerek giriyorsun?
Valla iki bin yirmi birde daha böyle büyük umutla girmek istiyorum. E, çünkü iki bin yirmi benim için biraz zor bir sene oldu. Aslında birçok insan için de belki. Ee, olabildiğince enerjimi yüksek tutmaya çalışacağım. Çünkü iki bin yirmide bunu çok fazla yapamadım. Özellikle son dört beş aydır bayağı böyle çökmüş durumdayım.
Ay aşk olsun.
Aynen.
Kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı yaşında çöker mi insan?
Ay çöktüm ama işte.
Ya hayat seni çökertti mi? Gülüm benim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Birazcık öyle oldu galiba. Yani umudumu daha yüksek tutmaya çalışacağım. Enerjimi daha yüksek tutacağım.
O zaman bir şarkı.
Hadi bakalım gel.
Haydi bakalım. Buyurun efendim.
Beni bir pembeleri bir de yağmurlar, o buz kalbine değse korular. Beni mutlu sanmasınlar, içimden yüreğimi söküp aldılar. Başkası dokunmasın aman, o gözlere yandım yar. Eller sana dokunurken yapamam, yaşayamam. İçimde var yangınlar, bir tek suçlu sensin yar. Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közü aman. Yağmurum ol bu gece, benim ol içime serpilen bir damla suyum ol. Acım oldu senle, hüzün doldu yürek, talan oldu, artık dayanamam. Beni bir pembeleri bir de yağmurlar, o buz kalbine değse korular. Beni mutlu sanmasınlar, içimden yüreğimi söküp aldılar. Başkası dokunmasın aman, o gözlere yandım yar. Eller sana dokunurken yapamam, yaşayamam. İçimde var yangınlar, bir tek suçlu sensin yar. Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közü aman. Yağmurum ol bu gece, benim ol içime serpilen bir damla suyum ol. Acım oldu senle, hüzün doldu yürek, talan oldu, artık dayanamam. Yağmurum ol bu gece, benim ol içime serpilen bir damla suyum ol. Acım oldu senle, hüzün doldu yürek, talan oldu, artık dayanamam.
Gel her neredeysen, kimde söndüysen, doldur gömdüysen, yüreğime karaları yağdır sen. Bundan sonra anca o yalan, o sevdam yalan. Vallah bıktım söz yaşlarından. Acıları aldım sen diye saydım, darda da kaldım, etmedi yardım, kimine de kandım, kalbimi aldım, hiçbiri değmedi ben sana yandım. Acıları aldım sen diye saydım, darda da kaldım, etmedi yardım, kimine de kandım, kalbimi aldım, hiçbiri değmedi ben sana yandım. Her neredeysen, kimde söndüysen, zordur öldüysen, yüreğime karaları yağdı sen. Bundan sonra anca o yalan, o sevdam yalan. Vallah bıktım söz yaşlarından. Acıları aldım sen diye saydım, darda da kaldım, etmedi yardım, kimine de kandım, kalbimi aldım, hiçbiri değmedi ben sana yandım. Acıları aldım sen diye saydım, darda da kaldım, etmedi yardım, kimine de kandım, kalbimi aldım, hiçbiri değmedi ben sana yandım.